Biz sıçtık. Abi Antalyaspor çıktı ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar Antalyaspor çıktı. Beşiktaş'a Antalyaspor çıktı. Son altı tur eşleşmeleri, eş, eşleşmeleri belli oldu. Abi. Dur yazacağım. Ziraat, Ziraat Türkiye Kupası'nda son altı tur eşleşmeleri, eşleşmeleri belli oldu. Ya beni bir dinle. Ziraat Türkiye Kupası'nda son altı eşleşmeleri belli oldu. Ben yazan.
De e, Gençler Birliği'nde konuk olacak Trabzonspor. Neler söylemek istersiniz? Bizim bu seneki hedefimiz kupa almak.
Evet arkadaşlar.
Yani Ziraat Kupası'nı kendi
Evet. Gençler Birliği Trabzonspor Antalya Antalya Beşiktaş.
bir turlara
Abi biz Antalya'ya net yenileceğiz. Arkadaşlar maçlar altı yedi sekiz Şubat'larla altı yedi sekiz Şubat'larda oynanacak. altı yedi sekiz Şubat'larda oynanacak. Abi biz sıçtık ya. Abi biz nane yiyeceğiz ya. Nane yedik ki çoktan ya. Abi Antalyaspor'u elememiz lazım ya. Herkes rahat ama biz rahat değiliz. Oğlum Antalya çıktı lan. Hem de biz ta, Antalya bizi bizi üç iki yenen Antalya değil mi bu? Antalya bizi yeniden naniye yedirir ya. Antalya yeniden yener bizi. Abi biz nane yedik yenin ya. Abi biz kupadan eleneceğiz ya. Abi biz kupadan eleneceğiz ya. Abi, abi biz bu kadroyla Antalya'yı yenemeyiz ki. Arkadaşlar Beşiktaş'ın kadrosunu göstereyim mi size? Beşiktaş'ın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu kadrosu. Ya hala dinlemiyor. Ben yazacağım amına. İlla ki ben yazacağım. Beşiktaş ne? Beşiktaş. Beşiktaş'ın iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Beşiktaş'ın
Evet. Ya sen ne diyorsun? Abi. İki dakika size kadroyu göstermeyeceğim. Abi. Kadroyu size göstereyim mi arkadaşlar? Bizim bu sezonki kadromuz. Hadi bunu sileyim. Bu da kesin bunu yürüyeceğiz. Bir kriz. Abi biz nane yedik ya. Nane yedik ya. Bu arada arkadaşlar en güzel saçım bu değil miydi ya? Bayağı iyiydi ama. Arkadaşlar biz çoktan nane yedik ki. Nerede ki? Şunu bir bulabilsem. Arkadaşlar o fotoğrafı bir bulabilsem. Arada böyle ha. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Bu kadro arkadaşlar. Bok gibi kadro lan. Bok gibi kadro. Eğer arkadaşlar bu sefer Antalyaspor'u yenemezsek yenemezsek Beşiktaş'a bu sefer bu eğer bu sefer Has Hasan Arat istifa. Hasan Arat istifa. Hasan Arat istifa. Hasan Arat istifa. Arkadaşlar her ben şöyle bir şey anladım. Her teknik direktör değiştiğinde biz değişmiyoruz abi. Mesela teknik direktör iyi teknik direktör geliyor, iyiden kötüye geliyor. İyiden kötüye. İyiden kötüye. Yani teknik direktörle bir iyi oluyoruz. Tam düzelirken bak Fernando Santos da tam düzelirken Pendikspor'a dört sıfır yenildiğimize rağmen hala düzelemedik. Eğer Pendikspor'da yenseydik tam düzelebilirdik. Bak, bak, bakın arkadaşlar nasıl Pendik'ten dört yedik. Bundan sonra arkadaşlar bu yenilmeler bize normal geliyor. Vallahi. Neyse arkadaşlar. Bu kadar da. Böyle size son on altı turunu getirmek isterim. Bu arada arkadaşlar Gençler Birliği Trabzon Gençler Birliği'ne Trabzonspor çıktı. Trabzonspor çıktı. Fenerbahçe'ye Gaziantepspor Gaziantep S K çıktı. Bandırmaspor. Bandırmaspor'a da Galatasaray geldi. Burada arkadaşlar iki birinci dört büyüklerde Galatasaray ve Trabzonspor'dan. Galatasaray ve Trabzonspor'da birinci lig takımları, biz de Süper Lig takımları. Biz Süper Lig takımlarıyla oynayacağız. Oğlum Fenerbahçe yener, Trabzon'da yener, Galatasaray'da yener, e biz de yeniliriz abi.
Yeniliriz ki ya. Abi yenileceğiz ya. Net yenileceğiz ya. Abi Ziraat Türkiye Kupası'nda net eleneceğiz. Tamam Eyüpspor yendi tamam. Ama bundan yeniliriz abi. Biz net yeniliriz son on altıda. Abi ya. Abi ya. Neyse arkadaşlar, videoluk bu kadardı. Sadece son altı tur Ziraat Türkiye Kupası'ndaki son altı turunu size açıklamak istedim. Abi biz nane yedik ya. Hoşçakalın, eğlenceli kalın.